Ankara Üniversitesi Fen Bilimleri Enstitüsü, Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. Yılında 100. Enstitü Kurulu toplantısını gerçekleştirdi. Üniversitemiz Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Rektör Yardımcımız Profesör Doktor Hasan Serdar Öztürk, Enstitü Müdürümüz Profesör Doktor Ayşe Karakeçili, önceki dönem enstitü müdürlerimiz ve akademisyenlerimizin katılımıyla Rektörlük 100. Yıl Salonu'nda yapılan toplantı, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından açış konuşmalarıyla başladı. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, kurumların sadece mensuplarıyla değil, mezunları ve emeklileriyle de bir bütün olduğunu ifade etti. Kurumlarda aidiyet duygusunun önemine vurgu yapan Ünüvar, bugün Fen Bilimleri Enstitüsü Ankara Üniversitesi'nin en gözde ve en güzide enstitülerinden biri ise bunda herkesin çok ciddi katkısı bulunduğunu kaydetti.
Kurumlar sadece mensuplarıyla değil, mezunlarıyla ve emeklileriyle de bir bütündür. Kurumları kurum yapan oradaki duyduğu aidiyettir. Bugün Fen Bilimleri Enstitüsü'nün 100. kurul toplantısını yapabiliyorsak ve de Fen Bilimleri Enstitüsü bizim en gözde, en güzide enstitülerimizden birisi ise herkesin çok ciddi katkısı var. Herkes duvarın albenisine bakar ama temeli oluşturan aslında görünmeyen sağlamlıktır. Bu temeli oluşturan çok değerli büyüklerimiz burada. Onlara ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ankara Üniversitesi Rektörü olarak bu teşekkürü de bir borç biliyorum.
Enstitü Müdürümüz Profesör Doktor Ayşe Karakeçili ise Cumhuriyetin 100. yılına denk gelen 100. Enstitü Kurulu için özel bir toplantı gerçekleştirmek istediklerini ifade etti. Bu toplantının hazırlıkları sırasında enstitünün çalışmalarına yön veren birçok tarihi dokümanı inceleme fırsatı bulduklarını belirten Karakeçili, günümüze kadar korunan bu eski defterlerin Fen Bilimleri Enstitüsü'nün akademik değerini, ciddiyetini, lisansüstü eğitime verdiği önemi kuruluşundan bu yana büyük bir özenle sürdürdüğünün kanıtı olduğunu dile getirdi. Karakeçili, enstitünün lisansüstü eğitim faaliyetlerine ilişkin de bilgi verdi. Açış konuşmalarının ardından rektörümüz, rektör yardımcımız, enstitü müdürümüz ve önceki dönem enstitü müdürlerimiz 100. Enstitü Kurulu dolayısıyla hazırlanan pastayı kesti. Daha sonra önceki dönem enstitü müdürlerimize enstitü hizmetlerinden dolayı rektör yardımcımız Profesör Doktor Hasan Serdar Öztürk ve enstitü müdürümüz Profesör Doktor Ayşe Karakeçili tarafından plaketleri takdim edildi. Çekilen anı fotoğrafının ardından program Mühendislik Fakültemiz öğretim üyesi Profesör Doktor Asım Egemen Yılmaz'ın Yapay Zeka Köle mi Yoksa Efendi mi başlıklı sunumuyla devam etti.